Evet arkadaşlar, şimdi de hidrokarbonların adlandırılması kısmından beraberiz. Şimdi buradaki en uzun karbon zincir yapımızı seçelim. Evet, burada daha sonra karbonlarımızı, en uzun karbon zincir yapısını yani iskeletimizi, omurgamızı seçtikten sonra karbonlarımızı numaralandıralım. Ama dallanmış gruplara en küçük numara gelmesi gerekiyor. Bunlara en küçük numaralarımızı verelim. Yani soldan başlayalım numaralandırmayı. 1, 2, 3 karbon. Bu ifademiz brom, dallanmış grubumuz. Bu da metildir. O zaman önce metili yazmamız lazım. 1 brom, 2 metil ve bu alkanımızın adı da propan olacak. Evet. Diğer bir örneğimize geldiğimizde burada bir homolog sıra var. CH2, CH2 şeklinde bir kısa gösterim var. Biz bunlara homolog sıra adını veriyoruz. CH2'lerin parantez içerisinde daha kısa gösterimine. Evet, aslında bizim yapımız bu şekildedir. Şimdi normalde şöyle yazsak daha iyi, kafanız karışmaması için. Brom bir dallanmadır. Unutmayın. Evet, en uzun karbon zincir yapımızı seçelim. Evet, burasıdır. Numaralandırmayı dallanmış gruptan başlayalım. 1, 2, 3, 4 oluyor. Yani burada 1 brom, 4 karbonlu bir yapı olduğu için bütan adını alıyoruz. Evet. Bir diğerine bakalım. Burada da gene en uzun karbon zincir seçelim. Bazı arkadaşlarımız hocam şurası olabilir diyor ama burası değil. Çünkü burada toplam 4 karbon var. Ama eğer C2H5'i de eğer açarsak şu şekilde CH2, CH3 şeklinde açtığımız zaman burada 2 tane karbon olduğunu anlayalım. O zaman bizim yolumuz şu şekildedir arkadaşlar. Şu şekilde benim ana zincir yapım bu şekildedir. Böyle götürürsek doğru bir yapıyı elde etmiş oluruz. Şunlar dallanmış gruplarımızdır. Burası etil grubudur. Diğeri de metil grubudur. Evet arkadaşlar. Şimdi numaralandıralım. Numaralandırmayı yukarıdan aşağı doğru mu, aşağıdan yukarıya doğru mu yapalım? Bir bakalım. Aşağıdan yukarıya doğru gidersek 1, 2, 3, 4, 5, 6 olur. Ve 3. ve 4. karbonda dallanma var. Yukarıdan aşağı yaptığımız zaman gene 3. ve 4. karbonda dallanma olacak. O nedenle ben böyle yukarıdan da aşağıdan da numaralandırmada bir şey fark etmez diyorsam o zaman etil grubuna en küçük numarayı vereceğim. Çünkü E harfiyle başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. karbon. Yani 3. karbonda etil dallanmamız.
Dördüncü karbonda metil dallanmamız mevcut. Ve bu yapımızın adı da 6 karbonlu bir hegzandır. Yandaki örneğe baktığımız zaman en uzun karbon zincirimizi seçelim. Bura bizim omurgamız olsun. Evet, şöyle gösterdim. Bunlar da dallanmış gruplarımız olacak. Numaralandırmayı sol taraf, sağ taraftan başlıyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı olsun. Şimdi bunları yazıyoruz. Bu hidroksi grubudur. Bunlar ise brom grubudur. Önce B harfini yazmam lazım. 2, 2, dibromo veya dibrom da diyebilirim. Tire 4 hidroksi, 4 hidroksi hegzan adını alıyor arkadaşlar. Bir diğere baktığımız zaman bunlar da siklo alkan gruplarımızdır. Biliyorsunuz ki bu köşelerde birer karbon vardır. Halkalı yapıları siklo alkan diye okuyacağız. Numaralandırma vereceğiz. Şimdi biz burada acaba C2H5'ten mi başlayacağım? İlk numaralandırma karbon numaralandırma yoksa bromdan mı başlayacağım? Tabi alfabetik sıraya göre brom daha öncelik olduğu için birinci karbon bromun bulunduğu, ikinci karbon etilin bulunduğu, üçüncü ve dördüncü karbondur. Dallanmaları söyleyelim. Bir brom, 2 etil ve bu kapalı bir sikloalkan olduğu için biz bunlara 4 karbonlu siklobütan adını veriyoruz. Bir daha söylüyorum. Eğer bir alkan kapalı bir halka oluşturuyorsa buna siklo önekini getiriyoruz. 4 karbonlu olduğu için de bütan adını verdim. Şimdi bu yapıya baktığımız zaman gene burada birinci ve ikinci karbonlarda metil dallanması var. 1, 2 dimetil siklobütan. Evet. Bir diğerine bakalım. Gene en uzun karbon zincir yolumuzu seçelim. Şöyle gidebiliriz arkadaşlar. Evet, en uzun karbon zincirini seçelim şu şekilde. Şöyle gidersek. En uzun karbon zincirimiz bu. Dallanmış gruplarda şöyle yuvarlak içine alalım. Şu şekilde olsun. Şimdi numaralandırma verelim karbonlarımıza. Yukarıdan başlarsak ikinci karbonda numaralandırma başlıyor. En küçük numarayı alacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. karbon. Bu yapımızın adı oktandır. Şimdi de dallanmış grupları söyleyelim. İkinci karbonda, Dördüncü karbonda ve altıncı karbonda metil var. 3 tane metil olduğu için biz bunlara trimetil adını veriyoruz. Trimetil oktan adını alıyor. Bu yapımıza baktığımız zaman arkadaşlar bu çizgi bağ formülü, biliyorsunuz ki köşelerde karbonlarımız var ve uçlarda da karbonlarımız var. Yani burada bir CH3 yapımız var. Burada da bir CH3 yapımız olacak. Demek ki numaralandıralım buradaki sikloalkanımızı. 1, 2, 3, 4 ve 5 karbonlu bir yapı. O zaman söylüyoruz. 1'de ve 3'te 2 metil grubumuz mevcut. Bu yapımızın adı da siklopentan oluyor arkadaşlar. Peki bir diğerine bakalım. Gene bu yapımız bakın. Şuralarda karbonlar mevcut. CH3'ümüz burada var. Şimdi en uzun karbon zincir yapısı 1. Numaralandırıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 oldu. Bu demek ki heptan yapısıdır. Bu demek ki heptan yapısıdır arkadaşlar. O zaman dallanmış grupları söylüyorum. 2 klor, 3 metil, heptan oluyor. Bu yapıya baktığımız zaman en çok karbon sayılı olan yapımız bizim asıl sikloalkanımız. Yani bu 6 karbonlu bir yapı olduğu için sikloheksandır burası. Bu ise siklopropildir arkadaşlar. Siklopropil oluyor. Bu da dallanmış grubumuz gibi ifade ediliyor. Siklopropil, sikloheksan adını alıyor. Gene burada en uzun karbon zincir yapısını seçelim. Evet, burası olsun. Numaralandıralım karbonlarımızı. Metil, etil. Önce etili yazıyorum. 3 etil, 2 metil. Bunun adı da hekzan oluyor. Evet, bu şekilde ifade ediyoruz. Evet, burada da arkadaşlar yapacağımız bir etil dallanmamız var. Bir de metil dallanmamız var. Etile 1 diyoruz. 2, 3, 4 ve 5 diyoruz. Yani 1 etil, 2 metil, siklo pentan adını veriyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Bir diğer örnekte burada Numaralandırmamızı yapalım. Yukarıdan sağa doğru numaralandırmamızı yapalım arkadaşlar şu şekilde. Evet, 5, 6. Şimdi burada etilimiz var. Bir de iki tane metilimiz var. Önce etili yazmak zorundayız. 2 etil, 1, 1, 4 dimetil. Bu halkalı yapının adı da siklohekzan. Evet. Evet, şimdi de bize ismini verip yapısını bulmamız isteniyor. Heptan 7 karbonludur. 7 tane karbonu böyle bağlayalım öncelikle. 4, 5, 6, 7. Şimdi 4 numaralandıralım. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. karbon olsun. 4. karbonda bir klor dallanmışı var. Klor yapısı bağlanmış. 3. karbonda da metil dallanması var. Karbonun geri kalan kısmını hidrojenle dolduruyoruz. Evet, şu şekilde. Evet, yapımız bu. Aşağıda da arkadaşlar bir siklobüten yapısı var. Yani 4 karbonlu bir halkalı yapı var. Şimdi şu birinci karbon olsun, ikinci karbon 3, 4 olsun. Diyor ki burada birinci karbonda klor dallanması var. Üçüncü karbonda da metil dallanması var. Bu şekilde yapımız gerçekleşiyor. Bir diğerinde bütan, yani 4 karbonlu bir yapı yazmamı istiyor. İskeletimi oluşturdum. Birinci karbon 2, 3 ve 4 olsun. Triklor diyor. Birinci karbonumuzda ve dördüncü karbonumuzda 2 tane olmak üzere klorlarımı bağladım. İkinci karbonda da 2 tane metilimiz bağlı. Ve karbonun geri kalan kısmını toplam 4 bağ yapacak şekilde hidrojenle zenginleştirelim. Şu şekilde oluyor. Peki pentan 5 karbonlu bir yapımız olsun. Güzel. Numaralandıralım. 1, 2, 3, 4, 5. Burada ne var? 2 amino, Amino NH2 yapımız 3 hidroksi oldu. Geri kalan kısmını hidrojenle zenginleştirelim. CH3, CH, CH, CH2, CH3 şeklinde olsun. Evet. Bu şekilde ifade edelim. Evet. Burada bitiriyoruz arkadaşlar.